Mutfak Sevgisi kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle şöyle borcamda güzel bir çikolatalı pasta yapacağız. Hemen yapımına geçiyoruz. Çırpma kasemize dört adet oda ısısında yumurtamızı aldık. Hemen üzerine şekerimizi ilave edeceğim. Fakat şekeri bir seferde değil, azar azar ilave edip çırpacağım. Malzemeleri de açıklamalar kısmına yazacağım. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Hemen şeker ve yumurtayı çırpmaya başlayalım. Yumurta ve şekerimizi güzel bir şekilde şöyle çırptık. Kar beyazı gibi oldu. Krema gibi oldu. Aynı bu şekilde olması gerekiyor. Şeker tamamen yumurtanın içinde erimesi gerekiyor. Şimdi hemen sıvı malzemelerini ekleyelim. Bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağ. Şimdi bundan sonra mikserin düşük devrinde e, çırpma işlemine devam edeceğiz ki yumurtamız sönmesin. Şimdi kuru malzemelerimizi ekleyeceğiz. Burada iki su bardağı su, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya var. Bunları kaba alırken eleyip öyle kaba almıştım. Şimdi hemen bu karışımı da, kuru karışımı da böyle azar azar ilave ederek mikserin düşük devrinde çırpacağım. Kekimiz hazır. Şöyle kıvamını da size göstereyim. Akışkan bir kıvamı var. Aynı bu şekilde olması gerekiyor. Hemen burada da böyle e, kare bir borcamı tereyağı ile birlikte yağladım. Şimdi hemen kek hamurumu tepsime döküyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kekimizi pişireceğiz. Kekimiz fırından çıktı. Güzel bir şekilde pişti. Böyle bir iki dakika kadar da böyle e, biraz ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Şimdi hemen burada iki su bardağı süt, hafif böyle ılık, çok az ama yani böyle oda ısısında diyebilirim. Hemen şimdi kahvemi koyuyorum. Nescafe, böyle granül kahve kullanabilirsiniz. Hangisi elinizde varsa fark etmez. iki yemek kaşığı da bundan ilave ediyorum. Güzel kahveyi sütün içinde eritiyorum. Şimdi hemen sütümüzü kekimizin üzerine böyle her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Hemen zaten sütünü çekecektir ama e, kekimiz soğuyana kadar bekleyeceğiz diğer işlemlerini yapmak için.
Kekimiz güzel bir şekilde soğuyacak. Ardından diğer işlemlerini yapacağız. Şimdi hemen e, pastamızın ganajını hazırlamaya geçiyoruz. Hazırlayacağımız ganaj kesinlikle pişirmeyeceğiz. Çiğden hazırlayacağız. Hemen çırpma kasemize iki paket toz krem şanti, yüz gram labne peyniri ve yarım kutu sıvı krema, yarım su bardağı soğuk süt. Sütünüzün soğuk olmasına mutlaka özen gösterin. Hemen şimdi bunları da güzel bir şekilde çırpıyorum. Malzemelerimizi güzel bir şekilde çırptık. Şimdi hemen burada benmari usulü erittiğim yüz altmış gram bitter çikolata var. Erittim ve soğumasını bekledim. Tamamen soğudu. Hemen onu da ilave ediyorum. Tekrar bu şekilde çikolatayla beraber çırpacağım onu. Pastamızın kreması da hazır. Soğumuş olan kekimizin üzerine döküyorum şimdi hemen. Güzel bir şekilde döküp yayacağım. Kremamızı güzel bir şekilde kekimizin üzerine yaydık. Artık pastamızın son haline yaklaştık demektir. Şimdi bu şekilde de buzdolabına kaldıracağız. üç saat kadar bu şekilde buzdolabında bekleyecek. Ardından çikolata sosunu üzerine dökeceğiz. Şimdi pastamızı dinlenmesi için buzdolabına koyacağım. Pastamızın kreması da yaklaşık üç saat boyunca dolapta beklettik. Böyle güzel katılaştı, kıvamını aldı. Şimdi hemen burada e, yarım paket sıvı kremayı ocağa aldım. Kaynama noktasına gelene kadar ısıttım. E, içine seksen gram bitter sütlü çikolata kullandım ben. Sizler dilerseniz sevdiğiniz tek çeşit olarak da kullanabilirsiniz. Ben karışık seksen gram sütlü bitter karışık kullandım. Şimdi hemen gelişi güzel erittiğim çikolatayı da böyle döküyorum.
Çikolatayı da güzel bir şekilde üzerine yaydım. Şimdi bu şekilde de çikolatanın çekmesi için böyle bir yarım saat kadar yine buzdolabına koyacağım. Ardından kesip kıvamını sizlere de göstereceğim. Pastamızın çikolatası da güzel bir şekilde dondu. E, dolaptan aldım. Şöyle bir tanesini dilimledim. Sizler için şöyle bir tabağa aldım. Kıvamını sizlere gösterebilmek için. Çok güzel bir pasta oldu inanın. Çocuklar bayıla bayıla yedi. Kıvamını şöyle bir kez daha göstermek istiyorum. Sizler de mutlaka bu pastayı yapıp deneyin lütfen. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hemen şimdi kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup kısacık da olsa videomun altına bir yorum yapıp ve videomu beğenirseniz kanalımın büyümesi için beni desteklemiş olursunuz. Bir sonraki güzel videoda buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.